İbn-i Mesud radıyallahu anh rivayet eden hadis-i şerif, İnne evlen nâs bi yevmel kıyameti ekserum aleyhi salate. Yarın kıyamet günü bana insanların en yakını kim olacak? En yakın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim? Anahtarlar elinde olan zat. Şefaat, makam, mahmud, vesile, faziletler hep onun. Onun için kime yakın olmak lazım? Ona yakın olursan kurtardın. Yine menfaat kime dönüyor? Yine menfaat sana bana dönüyor kardeşim yani. Resulullah bir menfaat yok senden. Ekserum aleyye salat. Bana en fazla kim salavat okursa dünyada Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyorsunuz siz. Kısası tamam, kabul, kabuldür. Biz ve ala alihi ve sahbihi ve sellim, en faziletlisi budur. Yani sahabeyi de Ehl-i Beyt'te için alsa bir de selam olsa sonunda ve sellim. Buna devam edenler, en fazla devam eden kim ise en yakın o olacak.